Bu ayet Mücadele Suresinin 22. ayetidir okuduğum. O adam geldi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna. Dedi ki ya Resulallah, öyle birce farzları yerine ancak getiririm, vacibatı. Çok fazla müstehap namaz falan tutamıram, oruç tutamıram, namaz kılamıram. Ama farzlarımı tamamını yerine getiririm. Bir de sizi çok sevirəm, seni ve hanedanımı. Başta bir şey sormuştu. Demişti ki kıyamet ne zaman kopacak? Resulullah buna ne cevap versin? Ulemamız da ondan istifadeyle bazen faydasız soru soranlara faydalı soruyla mukabele edirler ki asıl sorman gereken budur, o değil. Geldi adam dedi, kıyamet ne zaman kopacak? Resulullah'ın cevabını biliyor muydu vermedi, bilmiyor muydu? Bunu biliyoruz ki Kur'an kıyametin ne zaman kopacağı konusunda Resulullah'a bilgi izni vermemiştir. Yani senden bunu sorduklarında dene onun bilgisi Allah'ın yanındadır. Ben bilirim, bilmirəm değil. Onun bilgisi Allah'ın yanındadır. Böyle cevap ver. Senden ruhtan sorsalar dene o da Rabbimin emrindendir. Ruh nedir, neynir, harda kalır? Bunlarla ilgili bilgi vermeye memur kılınmamıştır. Ahiret ve ruh. Resulullah buyurdu ki sen ne hazırlayıpsan kıyamete? Mesele budur. Kıyametin ne zaman 1 milyar yıl sonra mı, 1 milyon yıl sonra mı kopacağından öte seni asıl ilgilendiren şey sen ne hazırladın o güne. Çünkü bir başka hadisinde buyurup ki men mate fakat kâmet kıyametu. Ölümle beraber kıyametin başladı senin. Bu iki türlü algılanır, yorumlanmaya müsait. Bir, öldüğün andan itibaren cennet ehliysen kıyamete kadar geçen sürede ruhun güzel bir alemde seyredecek. Kabus yerine güzel rüyalar, hiç uyanmak istemediğimiz rüyalar olur ya, öyle göreceksin. Eğer Allah göstermesin cehennemse o zaman da kabus gibi geçecek. Dolayısıyla öyle sen öldüğün an hesap, kitap, azap, ödül başlayacak. Bu şekilde yorumlanmaya da müsait. İki, öldüğünde zaman mefhumu tükeniyor, bitiyor, durur. Yani milyar yılla birkaç dakikanın farkı yok. Uyandığında bura neredir ben, kim getirdi buraya? Biraz önceki halini eğer hatırlayabiliyorsa o yadına gelecek. Yani ölmeden önceki hali. Lebistu yevmen ev ba'da yevm. Ya günün bir kısmını birazcık bir şey yattım ya da bir günü tam yatmışam.
Öyle algılayacak. Zaman mefhumu çünkü bitmiştir. Odur ki burada gözünü yumdun, orada açacaksın, saniye gibi geçecek. Her ikisi de olabilir. Sadaka Resulullah. Öldüm mü bazen insan deyir ya, deyir ya, ölmedim yakam kurtula. Aslında burada yakamız kurtuluktu. Ölünce yakamız ele geçecek. Burada görürsen her türlü günahı işliyoruz. Anında da cezasını vermiyor kurban olduğum. Saklayıptı. O defter kapandığı an ki gözünle beraber amel defterin de dosyan da kapanıyor ya, onda yakan geçti hele, gel şimdi. Allah bizi, cümlemizi, akıbetimizi hayır etsin. Bizi dostlarından etsin. Dostlarının dostlarından etsin. Dostlarını sevenlerden etsin. En çok da özünü sevenlerden etsin. Ama günah koymur. Müminler, bak bu dediğimin zararını görseniz gelin yanıma. Bollu istiğfar edin. Toplum olarak da, fert olarak da, aile olarak da Allah hem ailenizi güçlendirir, çoğaltır, hem malınızı çoğaltır, hem ahiretinizi abad edersiniz. Gelin bir beraber gene istiğfar edeyim. Özür dileyeyim Allah'tan. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Bunu çoğaltın siz. Resulullah ne sormuştu? Kıyamet ne zamandı? Resulullah ne cevap verdi? Sen ne hazırladın kıyamete? Kıyamet ha bugün olup ha milyar sene sonra. Sen ne hazırladın? Hazırlığın var mı? Ha işte ona da cevaben dedi ya Resulallah. Vallahi ben çok müstehap ameller falan yapabilmirəm ama vacibatımı, Allah'ın farz kıldığı şeyleri yerine getiririm. Bir de sizi, seni ve hanedanını çok sevirəm. Buyurdu ki, hadi yürü. El mer'u ma'men ahabbe. Herkes sevdiğiyle olacak o anda. Herkes sevdiğiyle. Kimi sevirsen mesela Resulullah'ı mı, Ebu Cehil'i mi? Ebu Süfyan'ı mı? Resulullah'la 20 yılı aşkın savaştı. Hangisini sevsen onunla kalkacaksın. Keşke Ebu Süfyan kazanaydı deyirse için Ebu Süfyan'la haşr olarsın. Ali'yi mi, Muaviye'yi mi? Ali ile ise gönlün onunla haşr olacaksın. Cemel vakasından sonra yaranından birisi Ali Aleyhisselam'a sevinirler de zafer hasıl oldu. Basra'da karşı taraf teslim alındı. Dedi bugüne şükür keşke kardeşim de burada olaydı, bugünü göreydi. Ali Aleyhisselam'a arz etti o askeri. Ali Aleyhisselam buyurdu ki eheva ahike ma'ana, kardeşinin gönlü arzusu bizden mi yanaydı? Dedi he vallah. Buyurdu ki o zaman O da bizle beraberdi. Başka bir şey deyirəm. Madem onu sevirdin, bundan beraber ol. Allah'ın lütfu, lütfen bunu verir. Bir de bir genel kural var. O hadisede de, tek tek her hadisede de kimden yanaysan oradaymışsın gibi Allah sana sevapsa sevap, günahsa günah. Yani Muaviye'den yanaysan Allah'ın hüccetine, velisine, Resul'ün halifesine, Allah'ın aslanına karşı savaşan, onların vebaline ortak olursan durup dururken. Bu yandan yana isen Ali ibn Ebi Talib aleyhisselam, Veliyullah, Hüccetullah, Esedullah, İmamül Muttaqin, Seyyidül Vesiyin ve ebi iyyâke ya emirel müminin ve ümmi ve nefsi ve vuldi. Onun elə bil askeri oldun, orada düşmanla karşı savaştın. Ortak eləyir onların sevabına. Onların payını azaltarak değil, onların payı yerinde, seni de oradaymışsın, onlarla beraber karşıya taş atırdın, kılıç atırdın, ok atırdın, her neyse. Sevap verir. Sanki oradaydın gibi. İmamının kömeğiydin gibi. Ya leytena kunna ma'akum Ebu Abdullah Hüseyin'e deyirik ya. Keşke senin yanında olaydık, kömeksiz kalmayaydık. Bunu içten diyorsak emin olun, oradaydın elə bil, göğsünü Hüseyin'e, Rüqeyye'ye, Zeynep'e siper elədin, onları savundun gibi sevap verir Allah sana. Bunu Cabir İbni Abdullah da deyir ya mezarının üstünde, İmam Hüseyin'in yaranına karşı. Vallah biz de sizle ortağıq. Atiye deyir, necə yani? Bizim arvadımız dul qalmadı, uşağımız yetim qalmadı, ora buramız yaralanıp, qılış yarası ilə kəsilib doğranmadı. Necə ortaq? Dedi, vallah mən sevgilim Peyğəmbərdən eşitdim, o elə buyurubdur. O yalan danışmaz. Əmirül Müminin buyurdu, sadece o sənin qardaşın değil, hələ doğmamış, ana rəhmindən dünyaya gəlməmiş, baba sülbündən intikal etməmiş, gələcək nəsillər də, gönülləri bizdən yana olanlar, Allah onlar da saxlayıb bu dini qorumaq üçün, onlar da ortaqdır. Allah bizi onlardan eləsin.
Amin.
Gönlümüzü alullah, alı Resulullah etsin inşallah. Kimisi de var yüreği karşı taraftan yana. O da dua etsek de etmesek o da ondan haşr olunacak. Biz niye özümüz için dua eləyirik? Korkuram Allah göstermesin. Gönlümüz ya bir gün döne, ne bileyim dünya menfaati için ne içinse Ya da nötrleşe, günahlar qaralta, nötrleşipsən, fark etmiyor senin için hangi taraftan olmak. Beni hiç ilgilendirmiyor ki. Günahlar adam bu duruma da düşürebilir. Günah çünkü gitgide kalbi karaltır, o manevi kalbi. Karaltır, çöreltir, da nötrleşir. Sevgi kalmır. Ehl-i Beyt sevgisi kalmır. Allah bizi bile nötrleştirmez. Ölüsen de diriler arasında ölü. Ali Aleyhisselam öz döneminde de bu benzetmeyi yapıp. Diriler arasında dolaşan ölüler. Nötr. Allah'ın kelamı çiğnenir, emri yere düşür. Gözünün önünde ondan yana, onun evladından yana, əmşağından yana, nazı geçen hemşərlərinden yana hiç oralı değil. Hadisler bize buyurur ki günahlara karşı üç türlü nehyenil münker. Bir defa onun münker olduğunu kabul edip nefret etmek, rahatsız olmak gönülden. Elimle bir şey yapamıyorum, dilimle de diyemiyorum. Desem daha da fitne çıkacak ama gönülden narahatım, rahatsızım, huzursuzam. Allah'ımın sözü yere düşür ya. Bu bir merhaledir. Bir merhale budur ki elinle müdahale edirsen, aslında birinci merhalesi budur. İkinci merhalesi dilinle nehyenil münker edirsen, yapma etme, nasihat edirsen, ikna etmeye çalışırsın. Üçüncü merhalesi de ikisinden de başaramıyorsan hiç değilse kalbinle, kalbin o işten rahatsız olsun. Yoksa bizimkidir yapan bir şey olmaz, ile herkes yapır da. Eli onun yerine bir de sen kılıf hazırlama, onun yerine mazeret uydurma. Rahatsız ol. Kim olur olsun. Kalbin ondan müteneffir olmalı. Eğer birisini yaptın, diğer ikisini yapmadın, imanının üçte biri. Daha doğrusu senin imani hayatın, İslami hayatın, hassasiyetin üçte birdir. %33 civarında. Üçte ikisi ölüp. İkisini yapabiliyorsan üçte ikidir dirisen hele. Üçünü de yapırsan, kalbinden de nefret edirsen, dilinden de değilsen, yeri geldi elinden de yapırsan. Adam istəyir cinayet eləyir, tuttun elinden, elindeki bıçağıydı, silahıydı, her nədirsə aldın attın onu, otur yerine oğlum. Ağlımı yedin, ne oldu sana? Engelledin, cinayet işlemedin. Bu zaten üçü de var demek. Kalbin de buna razı değildi, elinle de yaptın, dilinle de dedin. Sen tam hayattasan. Şükür. İstecibu lillahi ve lirresul izâ da'akum lima yuhyikum. Allah ve Resulüne sizi davet ettiği şeyde icabet edin. Size hayat veren şeyde. İslami hayat ve hassasiyetin tamdır. İkisini yapmışsan birisi birce kalbinle işte bir o hayat var sende. O da yoksa hiç Kalbinle de kötüden, kötülükten rahatsızlık duymuyorsan, nefret duymuyorsan, Rabbinin sözünün yere düşmesinden, imamının, peygamberinin sözünün yere düşmesinden, Kelamullahül Mecid'in yere düşmesinden hiçbir rahatsızlığın yok. Sen tam ölüsün artık. İnsanlar arasında durursun ama ölüsün. Sen varlığınla yokluğun fark etmiyor. Tepkisizsin, tepkisiz. Ölü tepkisiz olar. Sen o duruma gelipsin. Seni ölü sayırlar. Kur'an'da bu demin tilavet ettiğim ayet buyurur ki böyle bir topluluk Allah'a, bak burayı iyi anlatın biraz, böyle devrik cümle gibidir. Korkuram ben anlatamayayım. Allah'a ve ahirete iman eden bir topluluk Allah'a ve Resulüne karşı gelenlere meveddet besleyemez, gönülden bir sevgi bağı oluşturabilmez. Allah'a ve ahirete inanan bir topluluk, bir ulus, bir camia Allah ve Resulüne karşı gelenleri sevemez. Onlarla gönül bağı kuramaz. Anlaşılmadı mı? Allah'a ve ahirete inanan topluluk böyle olamaz. Velev ki o Allah ve Resulüne karşı gelenler bu toplumun kardeşi, kabilesi, babası, evladı bile olsa sevmez. Allah ve Resulüne karşı gelene karşıdırlar. Allah'a ve ahirete inanan bir toplumun vasfı bu. Niye seveceğim? En sevgilimin sözünü yere salır. Rabbimin. Ondan sonra yaratılmışlar içerisinde en sevdiğimin, peygamberimin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Onların sözünü yere salır, onlara karşı gelir. Böyle evladı ne edeyim, böyle kardeşi ne edeyim, böyle elliyi ne edeyim? Sevmem. Kur'an böyledir, sevmemeliyim. Bu deminki ayet aynen bunu deyir. Evladı da olsa, babası da olsa, kabilesi, tayfası, tiresi de olsa Allah'a ve ahirete inanan Allah ve Resulüne karşı gelenleri sevemez. Onlarla bir gönül bağı olmaz. Olsa olsa nefret olur. Sevgi olmaz, meveddet olmaz. O bir ayette de buyurur ki kim onları sevse o da onlardandır. Herkes sevdiğiyle beraberdir. Ayetler burada not edilmiş. Allah'ın sevdiği, sevmediği insan modeli. İnnallâhe yuhibbul muhsinin. Bu bir yerde değil.
Birçok yerde var Kur'an'da. Allah muhsinleri sever. Bakara 195, 222. İnna Allahe yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tövbekarları ve temizleri sever. Temiz insanlar. Kirlenmiş insanları sevmez. Günahla ruhunu kirletmiş ya da pislikle bedenini üstünü kirletmiş. Allah pasaklı adamı da sevmez. Temiz insanı sever. Hele mescide gelende buyurur, süslenin de gelin. En güzel elbisenizle gelin. Huzu zinetekum inde kulli mescid. Hafızam yanıltabilir ibareyi tam kurmakta ama manen şunu değil. Her mescide gidin de tertemiz, süslü püslü gidin. Mescid ehli. Ha işte ora pasaklıların yeridir, gericilerin yeridir değilmesin. Gıpta edilsin size. Mescid ehli ise rütbe yapmış, derece yapmış, sınıf atlamış. Temizliğin en güzel örneğini o sunacak. Allah her iki anlamda bilhusus ruhu kirletme noktasında temizleri sever. Özünü günahlarla, haramlarla kirletmeyen, ruhunu kirletmeyenleri sever ve tövbekarları sever. Allah cümlemizi tevvab ve mutatahhir kullarından etsin inşallah. Bela men evfa bi'ahdihi vetteka fe innallâhe yuhibbul muttaqin. Sözünde duran, evet o sözünde duran ve kötülükten, kötü işten sakınanlar var ya, Allah o sakınanları, o takvalıları sever. Allah bizi muttakilerden etsin. Yani günahtan, haramdan, pislikten kaçınanlardan etsin. İnnallâhe vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabırlıları, dözümlüleri sever. En küçük bir musibet, en küçük bir dalga gelir gelmez sabrını, azmini kaybeden insanların en zayıf tipi bu daha. En küçük şey karşısında sabrını kaybedir. Baksan paniğe düştü. Allah sabırlı, yani sebatlı, azimli, dözümlü, dayanıklı insanları sever. Ötlek, kaçağan, en küçük şeyden panikleyen, hezeyana düşenlerden Allah bizi etmesin. Allah sabırlıları sever, sabır odur. Sabırı genelde bizim insanlarımız tembelliğe yorur. Sabır yani yat aşağıya. O değil. O tembellik de Allah'ın en sevmediği insan tiplerinden de o. İnna Allahe yuhibbul mutevekkilin. Allah ona güvenip dayananları sever. İnna Allahe yuhibbul muksatin. Allah adaletli insanları sever. Adaletten şaşmayın. Aleyhinize bile olsun. Kur'an öyle değil. İnna Allahe Yuhibbullezine yuqatilune fi sebilihi saffen keennehum bunyanun mersus. Allah onun yolunda saf çekip savaşanları sever. Ama safları ile sıkı ki sanki harcı betondan, yumurtadan eskiden yapılmıştı. Ondan değil de kurşundandı. Örülen duvarı sağlam tutacak harcı sanki kurşundandı. Safları ile möhkemdi. Çıt demeden çıt kırıldım olup daha getmirəm oraya, birisi bana belə baktı, mən küstüm, daha getmirəm. Elə deyirlər. Kurşunla birbirlerine, kurşun tökülü parçaları birbirlerine kurşunla yapıştırılmış gibi kopmayan, onun yolunda mücadele ederken bahane arayıp mən koptum gedirəm etmeyen Allah bunları sever. Ve kimleri sevmez? He. Vallahu la yuhibbul mufsidin. Ara bozanları, bozgunluk çıkartanları, fesatları sevmez Allah. Kur'an'ın ayeti daha kişi bunlar. Vallahu la yuhibbul mufsidin dedik. İnnallâhe la yuhibbul mu'tedin. Allah haddini aşanları sevmez. Taşkınlık edenleri sevmez. Olur bir şeylere kızarsınız, birileri sizi kızdırabilir. Ona karşı taşkınlık yapmayın. Peygambere karşı savaşanlara bile, peygamberle savaşır. Onlara bile Allah taşkınlık izni vermiş. O sana ne yaptıysa o kadarını yapma hakkı verir. Peygamberi gör onlarla bu noktada eşit tutur ya. Sendeki şu nefs, o kimdi ki bana böyle davranır? O kimdi ki bana böyle diye? Özünü ilahlaştırıptı. Dünya merkezine koyup. O kimdi ki bana? Vah vah vah. İşte bu haleti ruhiyenin özü Allah'ın en nefret ettiği haleti ruhiyedir. O kimdi ki? O da sen kim bir Allah kuludur. Sen kimsen ki? Sen kimsen ki? Nefsimizi köpürten budur ha. O kimdi ki? O köpürenlerden olmayın. Ali'ye söğürdü. Koymurdu Ali Aleyhisselam. Biriler onu bir iki tane varı geçire. Yüreğimizi lesleyerden bırakın. Ondan şimdi hukuk açısından ya affedeceğim ya da aynı bana dediği kadarını ona iade edeceğim. Ali İbni Ebi Talib'i bir harici filan filan şu da eşit tutur. Hukuk karşısında bak. Bir zimmiyi, zimmi kafiri eşit tutur hukuk karşısında. Delilin yetmedi ya Ali, mahkemeyi Yahudi kazandı, hadi güle güle. Öz atadığı kadı bu hükmü verir Ali, tamam eyvallah. Kalkıp çıkıp gelir. O hakim, o yargıç Devlet başkanından korkmur onun aleyhine hüküm vermekten. Hükmünü verir, o da bundan rahatsızlık duymur, koyup çıkıp gelir. Eğer muhakeme usulünde yanlış yapsa uyarır. Kendisine hürmet edildi mi ekstradan onda uyarır. Bu zavallı baştan kaybeder de. Ben geldiğimde bana hürmet et, ayağıma kalk, o geldiğinde otur bakayım yerine etmeyeceksin. Ona nasıl davranmışsan bana da öyle. Bana nasıl davrandıysan ona da öyle. Eşit mekanda oturtacaksın. Eşit davranacağım mimiklerine kadar. Ona böyle sert sert, bana böyle gülümseyerek yumuşak olmaz. Eşit davranacağım. Şimdi elinin yerine sen yüreğin kaldırmır. Ali Şiasıysan işte bunu kaldıracaksın. Bunu. Allah yuhibbul muksitin demişti ya, adil olmayı sevir. Allah. Adil olun. Düşman da olsa adaletten şaşmayın. Şaşanları Allah sevmir, nefret edir. İnnehu la yuhibbul musrifin. İsrafkarları da Allah sevmir. Yiyin, için ama israf etmeyin. Çöpe atmayın. Karnınıza da doldurmayın fazlalıktan. Özünüzü hasta edersiniz. Yiyin için ama haddinde. Kabına alarken ile koy ki biraz da eksik kalsın canım. Tam da doyma. Zaten müstehap olan sağlığın açısından da iyi olan odur. Biraz da eksik kalsın. Tıka basa, haral kimin basa basa doldurma. Karnın haral değil. Her şeyde israftan kaçının. İsraftan kaçının. Bu israf üzerine de geniş konuşulabilir. Sadece israf bu manada illa da sınırlı değil. İnnehu la yuhibbul müstekbirin. Allah işte müstekbirler. Beni biliyor musun? Ben tanıyor musun? Ben ben diyenleri sevmir. Kibirlenenleri, özünü büyük sananları, büyüklüğü iddiasında olanları, böbürlenen, kibirlenenleri sevmir Allah. Müminlere karşı bilhusus. Allah'ın sevmediği tiptir. Allah bizi sevdiklerinden etsin. Amin. Allah bizi onu her şeyden, herkesten çok sevenlerden etsin. Amin. Kimileri Allah'tan başkasına, dünyaya tapar, ne bileyim güce tapar. Onu Allah yerine koyup Allah kimin sever, Kur'an deyir. Ama hiç kimse müminlerin Allah'ı sevdiği kadar sevgi besleyemez. Kimsenin sevgisi müminlerin Allah sevgisiyle yarışamaz. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Allah bizi ondan et. Sana olan sevgimizle kimsenin sevgisi yarışamaz. Kimsenin kimseye olan sevgisi bizim sana olan sevgimizle yarışamaz.
Vellezine amenu eşeddu hubben lillah. Muhammed Ali Muhammed'in aşkını son nefesimizde dahi bizden alma ya Rabbi. Dünyada onlarla et, ahirette de onlarla haşret ya Rabbi. Müminler hansınız üstünsünüz bilirsiniz mi? Merak edirsiniz mi? Hansınızın parası çoksa o değil. Hansınız hansınızı daha çok seversinizse o daha üstündür. Allah sevenleri sevdiğin derecede ve Allah'ı sevip saydığın derecede Allah nezdinde üstünsen. Biraz da özünü bundan ölç. Yani Allah beni ne kadar sevir? Allah'ın yanında derecem nedir? Sen Allah'ı ne kadar önemsiyorsun, ne kadar saygı ve sevgi besliyorsun. Ona bir bak, bil ki Allah da sana aynı şekildedir. Vesselam. Allah emperyalizmi, siyonizmi yok etsin. Mezlum kanı tökenleri yok etsin. Bütün Müslümanları ve Filistin'deki müminleri, Müslümanları zalim, katil, cani İsrail'in zulmünden kurtarsın. Onları İsrail'e galip etsin. Ermeninin, Rum'un ve diğer küffarın şerrini de bütün Müslümanlardan ve bizlerden uzak etsin. Onlara karşı da bizim ordularımızı muzaffer etsin inşallah. Bir diğer mesele, seçimler yaklaşıyor. Hele muhtarlık yarışına girirsiniz, biraz çıtayı yükseltin. Muhtarlığın şimdi ne hükmü var ki? Çıtayı yükseltin deyirəm de, verdiler de almadık mı diyeceksin. Birliğinizi, dirliğinizi iyi yapsanız, bak nüfusların kadar tabiri caizse siyasi yetiştiren illerimiz neyniyir, onlardan tecrübe alsanız çıtanız yükselir. Muhtarım ben atayan değilim. Siz ön seçimle siz belirleyeceksiniz adayımızı. Bizim adayımız olacaksa, yani bu camianın adayı olacaksa, bu mezhebi anlamda değil tabii ki. Karşıdaki kafir değil, hepsi bizim kardeşimizdir, Müslümandır. Hemşerlik hesabına, hemşeri grubunun yoğun olduğu sizler kime karar verseniz bir oy, kim sizden fazlası, aha benim de adayım odur, toplumumuzun da adayı odur. Odur ki aday adaylarımız o konuda toplumumuzun gönlünü kazanmaya çalışsın. Bu toplumun adayı olacaklarsa ne zaman yapalım bunu da bence Atader organize etsin. Ne dersiniz? Atader organize etsin, adayı onlar belirlesin, bize de ilan etsinler. Adil olacaklarından da eminiz. Taraf tutmayacaklarından, adil olacaklarından. Hayırlısını Allah nasip etsin. Bir ağzı güzel gene Ve böyle Türkiye'ye, Türk büyüklerine, Sayın Cumhurbaşkanımıza laf edir. Onu da birbirinize niye atırsanız gerek nedir ki? Yani ne güzel değil mi? Bu bilirəm ki camiam bu değil. Yabancı kim olursa olsun benim ülkemin insanına laf etmesinden biz ancak nefret duyarız ve güya Siyonizm karşıtıdır. Ama bugünler bizim Cumhurbaşkanı kadar Siyonizme karşı didinen yok. Demek mesele başka bir şeydir. Siyonist uşağıdır, Siyonist karşıtı görünür. Rahmetli İmam Hümeyni'nin bir sözü vardı. Amerika birilerini özüne 30 sene söydürer bir gün kullanmak için. Siyonistler de aynı yapıyor işte. Türk dünyasının içine fesat sokmak için bir Türk bölgesinde oturup Türkiye'ye, Türk büyüklerine, Cumhurbaşkanımıza laf edir. Onun ağzı kırılsın. Biz ondan beriyiz. Vesselam. Yadımızdan çıktı. Öğretmenler Günü oldu. Öğretmenlerimize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Günleri kutlu olsun. Allah onları da ülkemize yararlı evlatlar, gençler, öğrenciler yetiştirmeye muvaffak etsin. Sağlık, sıhhat versin. İnşallah namerde de muhtaç etmesin onları.